Uzun bir aradan sonra herkese tekrar merhaba. Endeks değerlendirmesi yaptığımız, genel değerlendirme yaptığımız ve yaklaşık on kadar hissenin değerlendirmesini yaptığımız yirmi dakikalık, yirmi dakika civarında bir yayın olacak. Özellikle son döneme baktığımızda Trump tarifelerinin etkisinin ağırlığını hissetmeye devam ediyoruz. Tüm piyasalar üzerine içeride siyasi akışın etkilerinin ağırlığını bunlarla birlikte görmeye devam ediyoruz. Özellikle dalga boylarının fazla olduğu son günlerde e, yurt dışı piyasaların kapalı olması nedeniyle azalmış olsa da fazla olduğu, bir hayli fazla olduğu seanslar izlemeye de devam ediyoruz. Devam etmeyi de sürdüreceğiz gibi görünüyor haber akışlarıyla birlikte. İçeride özellikle bizi yukarı katalize edebilecek haber akışlarına ihtiyacımız var. Bunlar olmadığı sürece belirli bir alanda hapsolmuş testere hareketlerinin devam ettiği piyasaları izlemeye devam edeceğiz diye söyleyebiliriz ki bu katalize edecek haberler neler olabilir derseniz CAATSA yaptırımlarından bahsediyoruz. İşte Halk Bankası'yla ilgili gelebilecek olumlu haberlerden bahsediyoruz ki bunlar olur olmaz bilmiyoruz tabii ki ama olursa şu bulunduğumuz ortamdan bizi çıkarmaya yetebilir, çıkarabilir. Ama bunlar olmadığı sürece ek olarak Avrupa Birliği'nden gelebilecek haberler, bu tip haberler olmadığı sürece, bu tip pozitif haberler olmadığı sürece maalesef yatay testere hareketlerinin devam ettiği daha çok aşağı baskılı hareketleri görmeye devam edecek gibiyiz diye belirtebilirim. Çünkü faiz indirim sürecini noktaladık. Yaşanan gelişmelerden dolayı hem yurt içi hem yurt dışı, yurt içindeki bu gelişmeleri yaşamamış olsaydık belki faiz artırımını yapmayacaktık. Sadece faiz indirimi sürecine ara verecektik yurt dışı kaynaklı ama yurt içindeki gelişmelerde eklenince özellikle siyasi gelişmelerden sonra bir de zirai don hadisesi, tarihimizdeki en büyük zirai don hadiselerinden biri olduğundan bahsediliyor ki bu da enflasyon üzerinde ciddi baskı yaratma ihtimaline sahip. Yani durum bu hale gelince maalesef biz mevcut yaşadığımız süreci, girdiğimiz Merkez Bankası tarafından faiz indirim sürecini belki üç altı ay geriye aldık. Sonrasında da e, bu sürecin yeniden başlama ihtimalini de üç altı ay ileri atmış olabilme ihtimalimiz de çok fazla. Bu açıdan baktığımızda faiz indirimleri nedeniyle piyasanın rahatlayabilme ihtimalinin satın alınması e, durumu da ertelenmiş oldu. Bu tip hisselerde, bu tarz hisselerde zaten satışların geldiğini görüyoruz ki özellikle gayrimenkul hisseleri, e, bunun yanında özellikle yine bunu satın alan bankacılık hisseleri tarafında da ciddi satışların, satış baskısının devam ettiğini de hissediyoruz, görüyoruz teknik analiz tarafında da.
Ee, BIST yüzde başlayalım. BIST yüz tarafında hafta içi yaptığımız yayınlarda da sürekli ne dedik? Kısa dar bantta dokuz bin iki yüz aşağıda, yukarıda dokuz bin altı yüz altmış, geniş bant bakacak olursak da sekiz bin dokuz yüz aşağıda, yukarıda da dokuz bin sekiz yüz kırklar. Burası bizim geniş ve dar bantımız, testere bant aralığımız. Ama yaşanan gelişmelerde aşağı baskıyı devam ettiriyor. Kısa vade değerlendirecek olursak bakın burada iz sürenimiz var. İz süren indikatörü dokuz bin dört yüz yetmişlerden geçiyor. Genelde buraya yaklaşan tepkilerde tekrar satışa döndüğünü görüyoruz ki Cuma günü de bunun bir benzerini yaşamış olduk. dokuz bin dört yüz yetmişler üzerinde kısa vadede günlük kapanışlar alamadığımız sürece endeks üzerindeki baskının devam etmesini bekleyebiliriz. Son bir hafta on güne baktığımızda özellikle dokuz bin iki yüz ellilerin net bir destek seviyesi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Olur da önümüzdeki günlerde dokuz bin iki yüz dokuz bin iki yüz elli bandı kırılacak olursa maalesef burada aşağı baskı artacak. dokuz bin, sekiz bin dokuz yüz hatta alt bantın aşılması bizi Bollinger'a kadar götürecek diye belirtebilirim ki bu da sekiz bin yedi yüzlü seviyelerde. Özellikle kısa vadede dikkat edilmesi gereken sınır çizgi dokuz bin iki yüz olarak karşımıza çıkıyor. Yukarı ataklar için de en azından dokuz bin altı yüz altmışları deneyebilmemiz için de dokuz bin dört yüz yetmişi üzerinde günlük kapanışa yapmaya ihtiyacımız var diye belirtebilirim. Viop tarafını değerlendirelim. Artık vade sonuna geliyoruz Viop tarafında da. Belki bu hafta olmasa bile gelecek hafta vade sonu baskısının iyiden iyiye hissedildiği bir hafta olacak diye belirtebiliriz. Burada özellikle kısa vadede aşağıda on binli seviyeler, özellikle on bin yüz yirmi net rakam belirtecek olursak bizim tepki verdiğimiz seviyeler, bu seviyelere yakın kapattık. Hafta içinde on bin yüz yirmi altında kapanışlar gelecek olursa dokuz bin dokuz yüz dokuz bin sekiz yüz bandına kadar vadeli tarafın çekilmesini bekleyeceğiz maalesef diyebilirim. Yukarıda özellikle yine iz sürene dikkat çekmek istiyorum. Buradaki barı ihmal ederseniz, hızlı hareket yaptığımız barı ihmal ederseniz bizim iz sürenimiz dokuz bin dört yüzlü seviyelerde. dokuz bin dört yüzlü seviyeler üzerinde net kapanış almadığımız sürece bakın burada düşüş başladığından beri bir kapanış alamamışız. Buradaki bar yüksek açmış olsa da burada da kapanış alamamışız. Yani on bin dört yüzler üzerinde biz kapanış alamayacak olursak aşağı yönlü baskıların devam ettiği bir seyir görmeye de devam edeceğiz. on bin dört yüz üzerinde kapanış alırsak ne olacak? Yukarı yönlü tepkilerin biraz daha güçlendiği, kısa vadede on bin beş yüz seksen sonrasında da on bin yedi yüz altmışlara kadar bu tepkinin ilerlediğini görme ihtimalimiz var diye belirtebilirim. Ama kısa vadede gelen tepkiler on bin dört yüz on bin dört yüz kırk üzerine oturamıyorsa Burada yeniden aşağı dönme ihtimali, satışa dönme ihtimali olacaktır. Buna da özellikle dikkat ediyor olalım. Bankacılık tarafına bakalım. Bankacılık tarafı maalesef Bollinger'ın, iki yüz ellilik Bollinger'ın da alt bandının da altında kapanış yapmış oldu. Burada iz süren kırıldığından beri, altında kapanış yapıldığından beri bakın hiç bir kere bile, bir defa bile üzerinde kapanış yok. Üzerinde açılışların olduğunu görüyoruz ama iz süren üzerinde kapanışların olmadığını net olarak söyleyebiliyoruz grafikte. Yine aynı şekilde iz süren indikatörü aşılmadığı sürece bankacılık te- tarafında net bir tepkiden bahsetmemiz mümkün olmayacak. Kaça, kaç, kaç değerine işaret ediyor? on bir bin, hatta on iki bin diyelim düz rakam. on iki binler üzerinde biz bankacılık tarafında bir kapanış görmediğimiz sürece olası tepkiler hep satış fırsatı olarak karşımıza çıkacak. Aşağıda önemli desteklerden bir tanesi, bakın geçmişte gelip hızlı tepki aldığımız seviye on bir bin iki yüz. Cuma günü kapanış yayınında da özellikle belirttik C N B C'de on bir bin iki yüz bankacılık için dönüm noktası, yani sınır seviye. Burası kırılacak olursa yine aşağı yönlü yüzde beş yüzde on arasında marj yaratabileceğini belirtebiliriz ki bu yüzden on bir bin iki yüzler oldukça önemli. Olası geri çekilmelerde tepki için denenebilir ama kırılım gelecek olursa da mutlak stop olunmalı ve on bin beş yüz on bin aralığı beklenmeli diye söyleyebilirim. Yukarı yönlü hareketin desteklenebilmesi için de en azından kısa vadede on iki binleri aşmamız gerekiyor. Bunu başaramadığımız sürece baskılı, belki yatay, belki aşağı hareketlerin daha da artabileceği seanslar bizi bekliyor da diyebiliriz. Hisselere bakalım. Koç Holding'le başlayalım. Koç Holding tarafında güçlü bir tepki almıştık ki sonrasında gelen satışlarla birlikte on dokuz Mart'tan sonra ciddi ciddi yeni dipler aramaya başladık. Hatta hafta içinde yeni dibi de gördük. Buradan da bir miktar tepki aldık. Cuma günü kapanışını yine negatif yaptık maalesef. Ama özellikle değer belirtecek olursak kısa vadede bizim en azından şu indikatörleri sarının yüz kırk dokuz, hadi biz yuvarlak söyleyelim yüz elliler üzerinde kapanış almalıyız ki yukarı yönlü biraz daha güçlü bir hareketi getirebilelim, beraberinde getirebilirim. Ama gelen tepkiler cuma günü olduğu gibi sarı indikatör üzerine atamıyorsa burada yine aşağı yönlü seyrin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Burası geçmişte önemli destek olmuştu yüz kırk üç seviyesi. Şimdi de olacak mı olmayacak mı bunu takip etmekte fayda var hafta içinde. Eğer yüz kırk üçler üzerinde kalamıyorsa yüz otuz sekiz yüz otuz bandına doğru bir geri çekilme ihtimalimiz Koç Holding'de var diye belirtebilirim.
Türk Hava Yolları'na bakalım. E, bilanço sezonu yeniden başlıyor. Bilanço tarafında en iyi beklentiler yine havacılık tarafında diyebiliriz sigortaların yanında. Burada da özellikle en azından fiyatın korunduğunu belirtebiliriz. Geri çekilmeler yaşandı ama en çabuk toparlanma da Türk Hava Yolları'nda oldu diye belirtebilirim. Özellikle kısa vadede hep belirttiğimiz üç yüz on yediyi aşabilirsek üç yüz yirmi dörtler diyorduk. üç yüz yirmi dörtlere geldik. Cuma günü düzeltmesini yaptık. üç yüz on yediler üzerinde kalmayı başarabildik. Önümüzdeki haftada eğer üç yüz on yediler üzerinde kalabiliyorsak üç yüz on altı, üç yüz on yedi, hatta evet iz süren üç yüz on altıdan geçiyor. Bu seviye üzerinde kalabilirsek yeniden yukarı yöneleceğiz. üç yüz yirmi dörtleri test etme ihtimalimiz olacak. Sonrasında sarı ve Bollinger'ın üst bandı bizim için hedef değerler olacak. Yani neresi? üç yüz yirmi yedi hafta içinde muhtemelen üç yüz yirmi dörtlere kadar sarı da düşmüş olacak. Sarının üzerinde başlayacak kapanışlar buradaki yükselişi de destekleyecektir. Ama biz eğer sarı üstüne atamıyorsak maalesef aşağı yönlü baskıların yeniden arttığını görebiliriz. Olur da üç yüz on altı iz süren değeri kırılacak olursa üç yüz on bir, üç yüz altı bölgesine doğru geri çekilmede yaşayabiliriz. Burada özellikle yukarıda orta vadede dikkat edilmesi gereken ana bölge sarıyla e, Bollinger'ın üst bandı arasındaki bölge. Bu bölge aşılabilirse yeniden yukarı yönlü hareketin net olarak başlayabileceğini belirteceğiz. Ama bunu yapamadığımız sürece tekrar bu bölgede özellikle üç yüz altı üç yüz otuz bölgesinde testere hareketlerinin sürmesini bekleyebiliriz. Akbank bakalım bankacılık tarafında. Akbank'ta da özellikle önceki yayınlarda da belirttik. Bakın Bollinger'ın üst bandına geldi. Kapanışları alamadı. Birkaç kapanış yapsa da bağımsız bara atamadı. Sonrasında düzeltmeye başladı. Hiçbir hadise olmamışken başlayan düzeltmeler bunlar. Sonrasında da zaten mevcut hadiselerden dolayı hem küresel hem iç karışıklıklardan dolayı gelen e, düzeltmeyi gördük ve Bollinger'ın alt bandına kadar geldik. Burada noktasal bir test var, sonra tepki var, sonra faiz kararı sonrası gelen satışlar var. Burada en fazla olumsuz etkilenen sektör tabii ki bankacılık tarafı. Beklentileri, faiz indirimiyle nedeniyle başlayan beklentiler artık rafa kalkmış ve epeyce ertelenmiş olduğu için buradaki yatay aşağı baskılı hareketinde bir süre daha devam etmesi beklenebilir. Özellikle burada kırk altı kırk sekiz bölgesi destek olması açısından önemli. Burayı takip edeceğiz. Eğer destek olabilirse Tepkileri görebiliriz. Yukarı yönlü tepkileri görebiliriz. Burada da e, yine özellikle belirtmem gerekir ki yukarıda bakın bu bölge oldukça önemli bir direnç seviyesi oldu. elli iki seksenler. Gelen tepkiler elli iki seksenler üzerinde net kapanışlar getirmiyorsa yine bize satış fırsatı olarak karşımıza çıkacak, bizim için satış fırsatı olarak karşımıza çıkacak diye belirtebilirim. elli iki seksenler aşılırsa bir miktar daha güçlü bir hareket elli beş elli dokuz bandına doğru hareketlilik oluşturabilir, getirebilir bize. Ama ben çok kısa vadede çok pozitif gelişmeler yaşanmadığı sürece bankacılık tarafında açıkçası çok sert tepkiler beklemiyorum diye de not düşmüş olayım. Aselsan bakalım. Aselsan son dönemin hem endekse pozitif anlamda katkı yapan hem de en güçlü yükseliş sergileyen rally hissesi diye belirtebiliriz. Hani hep diyorduk ya, Bollinger'dan bağımsız barlar gel- gelmeye başlarsa Bollinger'ı stop yapın ve arkanıza yaslanın şeklindeydi bizim stratejimiz burada. Benzer şekilde bakın bağımsız barlar gelmeye başladıktan sonra seksenden başlayan, tabii geçmişte de benzer hareketler var. Burada da bağımsız geldi. Buradaki hareket yetmişten doksanlara kadar, sonrasında geldi Bollinger etrafında dengelenme yaşadı. Yine seksenler üzerinde bağımsız barlar başlayan bağımsız barlar bizi getirdiği nokta yüz otuzlu seviyeler. Bu seviyelerde biraz da olsa bir düzeltme yaşadı. Cuma günü tekrar yukarı yönlü kapanış yaptı. Geri çekilmelerde burada özellikle dikkat edilmesi gereken rakam yüz yirmi üçlü seviyeler olacak. Buradaki testere hareketinin tepe noktası. yüz yirmi üç kırılacak olursa hem sürenin geçtiği hem sarı bandın geçtiği nokta biraz daha geri çekilmenin arttığı yüz onlara kadar düzeltmenin devam edebileceğini belirtebiliriz. Ama burada da Bollinger geçiyor. Geçen seferki rally'nin düzeltmesinde Bollinger destek olmuştu. Burada da ne denebilir? Olur da biz böyle bir düzeltme yaşayacak olursak Bollinger bizim için altında stop bırakmak kaydıyla belirli bir aralıkta net olarak alım noktası olarak gözlemlenebilir, takip edilebilir diye söyleyeceğiz. Kısa vadede de yüz yirmi üç kırılmadığı sürece pozisyonları korumakta fayda var diye özellikle belirtebilirim. Burada bir bayrak formasyonu şeklinde bir e, şekil oluşmuş, yapı oluşmuş. Olur olmaz çok hızlı yükseldi çünkü fiyat gerçekleşir gerçekleşmez ama yine de belirtelim. Bakın bu aradaki farkı alırız. yüz on ile seksen arasındaki fark otuz lira. Bunu alırsınız, bu üste koyarsınız, yüz ellileri işaret ediyor aşağı yukarı. Yani bayrak formasyonunun hedefi de yüz kırk yüz elli bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Kısa vadede yüz yirmi üçler korunduğu sürece diye belirtebilirim. Emlak konut bakalım.
Emlak Konut'ta faiz kararı sonrasında e, yine zaten e, hareket aşağı yönelmişti geçmişte baktığımızda da e, on dokuz Mart hadisesi sonrası. Burada da yine benzer şekilde Bollinger'dan aşağı gelen bir hareket var ve orta bandında altına sarkmış bir hareket var. Dip nokta yedi doksanlarda bu kadar sürüklenir mi? Tabii kısa vadede bunu bilmiyoruz. Özellikle ana destek noktası on yetmiş, on bir, on bir bölgesi bizim için bu açıdan oldukça önemli olacak diye belirtebilirim ki olası tepkilerde bizim özellikle on bir sekseni aşmamız gerekiyor. Hem iz sürenin hem de Bollinger'ın geçtiği nokta on bir seksenin üzerinde kapanış yapamadığımız takdirde emlak konutta da aşağı yönlü baskının devam ettiği on yetmiş, on kırk hatta dokuz altmışlara kadar geri çekilmenin devam edebileceğini belirtebiliriz. Yani kısa vadede on bir seksenler geçilmediği sürece burada net bir tepki süreci göremeyeceğiz diye belirtebilirim. on bir seksen aşılacak olursa, üzerinde kapanışlar alınacak olursa da on iki yirmi on iki seksen bandına doğru bir hareketlilik görme ihtimalimiz oluşur emlak konutta. Kozal bakalım. Ee, geçen hafta Twitter'da grafiksel olarak değerlendirmiştik. Ne demiştik? Birleşme sürecinde genellikle ana hissenin e, çok fazla hareket etmeden yatay kalması beklenir. Burada da benzer şekilde yatay hareketin devam ettiğini görüyoruz. Birleşmeden fayda sağlayacak diğer hisseler zaten yazılıp çiziliyor. Onlar da belki bundan daha sert hareketler, yukarı yönlü hareketler olma ihtimali olsa da bu taraf bir de biraz daha en azından birleşme bitene kadar yatay kalma ihtimaline sahip. Bunu ne bozabilir? Eğer teknik açıdan biz otuzlar üzerinde fiyatlama alacak olursak otuz bir yirmi sonrasında da zirvesine doğru, yani otuz üç seksenlere, otuz üç doksanlara doğru bir hareketlilik yaşayabiliriz diye belirtebilirim. Aşağıda özellikle yirmi yedi elliler Bollinger'ın tepe noktası olması nedeniyle önemli. yirmi yedi elliler kırılacak olursa dikkatli olmakta fayda olur diye belirtebiliriz. Sas'a bakalım. Son dönem sessiz sedasız yukarı yönlü hareket etmeye devam ediyor diye belirtebilirim özellikle burada da. Kısa vadede dört yirmiler bizim için oldukça önemli. Hatta iz süreni de alabilirsiniz. İz süren e, kaça geliyor? dört on beşlere geliyor. Yani dört on beş dört yirmi üzerinde kapanışlar devam ettiği sürece buradaki trendin, yukarı trendin devam etme ihtimali var. Olur da dört otuzlar kısa vade direncimiz halinde dört otuzlar aşılacak olursa E, hareket bizi Bollinger'ın orta bandına doğru götürebilir. Bu da dört elli yedi seviyesinde diye belirtebilirim. Sonrasındaki dirençler de dört altmış altı dört seksen yedi olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Özellikle iz süren kırılacak olursa burada bir düzeltme sürecine girilir. Bu düzeltme sürecinde de üç doksan dört bölgesi test edilir diye söyleyebiliriz. Bimaş bakalım. Burada çok fazla hareketlilik yok. Daha çok aşağı yönlü, aşağı baskılı, dört yetmişleri aşamayan, deneyen ama üzerinde kapanış yapamayan bir seyirden bahsedebiliriz. Yine yukarı gelecek denemelerde dört altmış dört yetmiş bölgesi aşılamıyorsa aşağı yönlü baskının arttığı, dört kırkların kırıldığı ve tekrar dört yirmilere doğru geri çekilmenin devam ettiği bir seyir görme ihtimalimiz var. dört kırkların önemi buradan da belli. Her denemesinde yukarı yönlü tepkiler yapmış. Bu açıdan dört kırkı iyi takip etmek lazım. Burada ihlaller var. Hızlı geri çekilmelerden dolayı, yaşadığımız süreçten dolayı. Ama eğer dört kırklar kırılmayacak olursa burada da tepki için pozisyon denenebilir. Ama dört kırklar kırılacak olursa dört yüzler, dört yüz kırklar kırılacak olursa da dört yüz yirmi dört yüz bölgesi denenecek diye belirtebiliriz. Turkcell bakalım. Turkcell'de son iki güne baktığımızda e, hızlı bir yukarı hareketin olduğunu, tepkinin olduğunu görüyoruz. E, seksen yedilerden doksan beşlere doğru bir hareketlilik yaşadık. Burada özellikle Bollinger'ın orta bandının üzerine atması bizim için oldukça önemli olacak. Bu da hafta içinde aşağı yukarı doksan dört doksan altı bandı olarak söyleyebiliriz. Çünkü doksan altı bizim geçmişte belirttiğimiz ciddi bir direnç noktası. Bu açıdan aralık veriyorum. doksan dört doksan altı aralığı aşılabilirse Turkcell'deki pozitif hareket bizi yüz yüz dört bandına kadar götürebilir. yüz dörtte önemli ortalamalarımızın olduğunu görüyoruz. Burası bizim orta vadede yeniden yukarı yönlü güçlü seyredebilmemiz için aşmamız gereken ana direnç seviyesi olarak karşımıza çıkar. Yani yukarı yönlü hareket eğer kısa vadede doksan altıyı aşar ve yüz dörde ulaşırsa bizim için ana direnç noktası burası diye belirtebiliriz. yüz dörtler üzerinde kapanış alacak olursak Turkcell tarafında endekse rağmen artık yeni zirvelerden bahsetme ihtimalimiz olur. Ama yüz dörtler aşılmıyorsa olası bir tepkide bizim burada realizasyon yapmamız gerekebilir diye belirtebilirim. Kısa vadede doksan dört doksan altı bandını aşamayacak olursa maalesef burada yeniden doksan bir seksen yedi bölgesine doğru düzeltme görme olasılığımız oluşur. Son olarak Ereğli'ye bakalım ve yayınımızı noktalıyor olalım.
Ereğli'de maalesef aşağı baskılı seyrin devam ettiğini görüyoruz. Bollinger'dan gelen tepkiler var ama yine maalesef yirmi bir altmışların üzerinde kapanışa sebebiyet vermiyor. Aşağıda yirmi yetmişler kırılmadığı sürece yine tepki süreci açık ama kısa vadede yirmi bir altmış, sonrasında da yirmi iki altmış yirmi üç kırk bölgesindeki indikatör kümesinin aşılması lazım ki yeniden bir yukarı trendten bahsedelim. Bunu yapamadığımız sürece olası belirttiğim dirençlere tepkiler satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Aşağıda Bollinger kırılacak olursa da yirmi on dokuz bölgesine doğru geri çekilmenin de devam ettiğini görebiliriz Ereğli tarafında. Bu haftalık bu kadar. Kanala abone olmayı, yayınları beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.